Sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bir izleyicimiz şöyle sormuş. Hocam merhaba, dondurulan embriyoların en uzun saklanma süresi nedir? Sınırsızdır. Normalde Türkiye'deki kanunlarda beş yıl. Ama beş yıl geldiğinde sen bu embriyoları niye kullanmadın, biz de bunları atacağız filan diye kimse size bir şey söylemiyor. Size soruluyor. Eğer hala saklamak istiyorsanız Sağlık Müdürlüğü'ne bir dilekçeyle başvuruluyor. Sağlık Müdürlüğü de kimseye itiraz etmiyor. Genellikle embriyo dondurulduğu zaman iki sebeple kullanılır. Bir tanesi gebe kalmazsanız hemen öteki ay ya da bir sonraki ay transfer yapılır. Ya da bir çocuğunuz olmuştur. Bir sene, iki sene, üç sene sonra ikinci çocuğu istiyoruz dersiniz. Ondan sonra embriyolar kullanılır. Onun için bir beş yıl diye bir şey çıkartılmış. Ama bazıları çocuk biraz daha büyüsün ondan sonra çocuk yapacağım diyor. Ya da iki çocuk yapıyor da kalan embriyoları var, onları hala muhafaza etmek istiyor. İstediğiniz kadar saklanabilir ama beş yıl sonrasında Sağlık Müdürlüğü'nden dediğim gibi izin almak gerekiyor.